Güzel bir günden merhaba diyorum. Bugün Tolstoy'un bir sözü bana ilham verip onu buraya taşımak istedim. Tolstoy diyor ki, başka insanların acısından ders çıkarmayı biliniz. Çünkü insan hayatı bütün acıları çekmek için çok kısa. Herhalde bu kadar özlü sözleri bu kadar etkileyici bir biçimde sunabilmek için acılar içerisinde ve o acıları didik didik ederek oradan çıkarılan derslerle büyüyen bir e, hayat olmalıdır. E, hayatı boşa geçirmemiş olmalıdır gibi geliyor bana. E, bu söz dürbününde günümüze baktığımızda e, adalet arayıcılarının, özgürlük arayıcılarının, demokrasi arayıcılarının acılarına göz kapatanlar, kulak tıkayanlar için, onların gelecekleri için üzülmemek elimden gelmiyor. Çünkü toplum olarak bunları ille anlamamız gerekiyorsa, ille öğrenmemiz gerekiyorsa, aynı acıdan vurulmayı beklediğimizde o acıları, o hukuksuzlukları ve adaletsizlikleri kendi hayatımıza çağırmış oluyoruz. Tıpkı geçmişteki olan adaletsizliklere, hukuksuzluklara ve antidemokratik tutumlara kulak tıkayanların bugün keşke dedikleri gibi bugünkü kulak tıkayanların da gelecekte keşke demeleri e, olasıdır. Bunu görebilmek için hatta olasıdan öte zorunludur. Bunu görebilmek için ne kahin olmaya, ne falcı olmaya, ne sosyolog olmaya gerek yok. Toplumsal kuralları basitçe bir gözle gözden geçirmek yeterlidir. Herkese güzel bir gün ve hayat diliyorum.